Na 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 na.
Siz, siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben avukatım.
Benim mesela davalı olsam ve karşımdaki avukat sen olsan tırsarım senden.
Ben mahkemede kendimi asarım kesin bana idam verilecek diye.
Derim psikopat.
Vallahi terzi kendi söküğünü dikemiyor. Ben de sizin gibi yani boşanamadım daha ama.
Ben...
Ee,
Ne alakası var oğlum şimdi bunun konumuzla nereden çıktı şimdi ya?
boşa...
Ya bu adam söylemiyor, bir tane seni söylüyor ya.
Ben üç yıldır daha boşanamadık. Öyle söyleyeyim.
Niye üç yıldır çekişmeli mi?
Çekişmeli maalesef.
Yaşam koçu varmış aramızda. Şimdi onun bir şey soracağız. Nerede yaşam koçu?
Ee, benimki daha çok kilo alma, kilo verme, kişisel kişilerle birebir ilgilenme, günlük motivasyon.
Tamam. Bu, bu süreçte kilo alıp vermeleri nasıl?
<laughs>
Diyetisyen de gibi senin biraz sanki.
Evet, ofisim de var, aynen. Sekreterim yok, <laughs> eşim.
Tek. Eşin mi?
Evet, eşim de ilgileniyor, yardımcı da oluyor kendisi.
Ha siz karı koca yürütüyorsunuz bu işleri.
Aynen.
Ya böyle vergi levhan falan var, ofisin var. So, insanlara diyorsun ki yemek yemeyeceksin, aç bırakıyorsun falan. Yani çok değişik bir iş.
Aç bırakmıyorum işte. Aç kim bırakılarak zayıf şey zayıflayamaz ki zaten.
Ya bir de onlara sor ya.
Ben devreye girebilir miyim?
Daha çok sinir stresi yaptı.
Gir abi.
Ee, şimdi e, tam olarak diyetisyen değilim.
Üç aydır yemek yedirmiyor bana. <laughs>
Belli başlı ürünlerle biz müşterileri tok tutarak e, hayatlarının e, acıkmadan kilo vermelerini sağlıyoruz.
Kaliteli.
Tabii tabii. Diyetisyenler hani burada şunu yapıyorlar, yani yanlış demeyeyim. Sonuçta o işi okuyan insanlar. Biz de üniversite mezunuyuz ama o işi bizzat ben maliye mezunuyum.
Ne, ne okudun sen bu arada üniversite?
İş <laughs> alakasız gibi.
Maliye.
Vergi cezası yollayıp iştahta kesiyorlar. <laughs>
Gardiyan adayı varmış aramızda. Şimdi şunu anlamaya çalışıyorum.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Sizi karşımda görmek o kadar güzel bir duygu ki yemin ederim.
Ya kurban olurum ya.
Canım benim ya. İnşallah sadece bu kadar görürsün.
İnşallah bizi çalır.
<laughs>
İnşallah bizi böyle görmezsin. Mustafa amına koyayım.
Hani seviyordun lan.
Bu arada Demir varken nasıl böyle yaptıysam.
Bir de böyle, bir de ne yapıyorsun? Hani seviyordun. <laughs> Artık ne yapıyorlar bize içeride? <laughs> Evet, koğuş ağasıyla anlaşmamız lazım.
Mustafa bizi böyle görüyor.
<laughs> Her şey.
Cem abi, efendim Mustafa. <laughs> Koğuş şansını sürekli atma.
Hep derler ki böyle koğuşta gardiyanlar içeride illaki bir adamı tutarlar. Yani onu beslerler, ona yardımcı olurlar. Filmlerden yani
Ha şey yapsın
Ee,
diyorum ben sana.
diye.
ya tutmaktan ziyade on dokuz yaşındaki gardiyanı da kim ipler gerçi orası da var.
Düzeni... Hayır sen gayet şeysin ya. Bu arada zaten iple iplemesi ne olacak? Sen dışarıdasın, o içeride sonuç itibariyle değil mi?
Evet.
Yani...
Ya,
Sen bir şey diyeceksin, otoriter olman lazım kanki.
Evet.
Sen ben on dokuz yaşındayım abi kusura bakmayın demeyeceksin ki.
ya tabii ki öyle, tabii ki.
Abi senin yerine ben yatayım be abi istersen.
Sen girdi mi? Ben zaten her gün geliyorum abi.
Hatta e,
<laughs> Sen gitme abi.
Benim maaşım da var abi. Gidip ya ben yatayım burada.
Ben en az iki sene buradayım. Sen iki sene gideceğiz abi.
Zaten hanımla aram bozuk ya falan diyor.
Aramızda bir tiyatrocu var. Sen nerede oyunculuk yaptın yani? Şehir tiyatro bilmem ne falan, özel tiyatro mu?
Özelde yaptım Emre Kınay'da. Daha geçen bir iki ay önce falan oynadık.
Hangi oyun oynadın?
Hangi oyun?
Adım bu.
Adı hangi oyun?
Ha. Zorunda mıyım gibi olacak. <laughs> Aladan.
Hangi oyun? Hangi oyun? Hangi oyun? Hangi oyun?
Ama öyle tonlasaydın yerdik. Hangi oyun deseydin?
E, İnsan bir yedirtirdi bize ya. İkinci zorunda mıyım vakası olurdu. Hadi bir daha yapalım sonra hangi oyun? Tamam şaka.
<laughs> Denesene, çok komik.
Aa, kanka öyle. Şimdi ben gerçek bir şey yok kanka.
Çok boktan oluyor. Öyle olunca çok boktan oluyor.
Evet. <laughs> Herkes bizi şey utanak.
Ya bir, bir, bir kere denesene, bir kere.
Hayır kanka insan utanak mesela.
Lan adam oyuncu, oyuncu, adam oyuncu, oyuncu.
Ya sıkma kolumu oğlum dur ha.
Yapabilir.
Oyuncu da burası gerçek bir şov ya.
Tamam biliyor, herkes biliyor. Zaten yayınlamayacağız onu.
Herkes biliyor da utanarak bakacaklar. Ben biliyorum gözleri kısık bakacaklar böyle.
Kesersin abi.
Sendeki hangi oyun? Sende öyle tonla ki anlamasın bakayım.
Tamam hadi.
O senin o rezilliğini izleyeceğim sizin.
Zorunda mıyım biliyor musun Cüneyt Özdemir'le şeyin zorunda mıyım mı?
Ha biliyorum evet.
Ha onun gibi yapacağız. Ben sana hangi oynayacağım, sen bana hangi oynayacağım.
Tamam.
Ben sana tamam.
Tamam.
Senin fikrini sikeyim ama.
Yap yap yap. Yap yap.
Ee, aramızda bir tiyatrocu varmış. <laughs> Gene ayakta duruyor.
Ay.
<laughs> İşte oyuncu be.
Adam bak ne güzel oyunda bak süreklilik var. Bravo kanka.
Ee, ne, ne, devlet tiyatrolarında mı? Şey,
Emre Kınaylar'da mı?
Özelde evet.
<laughs> Kafa da gitti.
şehir tiyatroları mı? Özel tiyatro.
Özelde evet. Evet.
Hangi özel? Yani özel kimin özeli?
E, Emre Kınay'da oynadı.
Aa, Emre Kınay'ın, Duru Tiyatro Emre Kınay.
Evet dur evet evet.
Hangi oyunda oynadın?
Hangi oyunda?
Hangi oyunda?
Hangi oyun?
Hayır sen diyorum hangi oyunda oynadın?
Hangi oyun abi?
Abicim. Yapabiliyor muyum? <laughs> Sen diyorum hangi oyunda oynadın? Tiyatroda oynamışsın ya, hangi oyunda oynadın?
Ben diyorum hangi oyunda oynadım?
Amına koyayım hangi oyunda işte ben sinir oldum ya.
Yemin ederim. Bir şey değil mi?
Gerçi...
Tamam.
Sarı bıyık yaptınız, sarı bıyık yaptınız ha.
Şeyde. Sabah ne hangi kanalda o bir tane Karadeniz fıkralarını oynuyorlardı ya.
Sağ ol be, onun için mi yaptın lan bana? Ne adamsın ya.
Tam böyle Karadeniz fıkrası oynadı. Temel'le Dursun gibi oldu zaman. <laughs> Hangi oyun Haçan? Hangi oyun ya? <laughs> Kanka berbat oldu. Çok utandım. Ama senin hala devam etmen bekliyorum.
Oğlum ne kadar sen bana dursana o zaman.
Ben acaba dedim nerede utanacaksınız artık? <laughs> Kankim ya. Teşekkür ederim. İkinize de teşekkür ediyorum. Bir de diyor ki hangi oyun? Hangi oyun?
E sen demedin oğlum bana yap diye.
<laughs> Güzel. Yap dedim de kanka bu kadar rezillik olacağını düşünmedim yani. Bir yerden sonra utanırsınız dedim. İkinizde de utanma yok yani. Ben iki utanmazı oynuyorsun zannettim. Sen çok güzel oynuyorsun çünkü.
Evet.
Aferin sana ya. Çok güzel. Bak güzel oldu. Enerji oldu. Güzel oldu.
Evet abi.
Tamam.
Enerji kariyerim bitecek amına koyayım.
<laughs> Çok güzel oynadın o kanki ya. Onu şey yaparız. Yanına da böyle işte o şeyi koy. Karadeniz, yörem yörem Karadeniz fıkraları koyarız.
Ha, Nasi. Evet.
Ha neydi o? Na.
Nasi.
Ha var ya sen yapıyorsun. <laughs> Yapsana. Yapsana.
Ha o diyecek hangi oyun ben şeyim. Nasıl yani nasıl ne amına koyayım o kadar ne? Ya oğlum ne yapıyorsun?
Oraya doğru gidiyordunuz ha. <laughs>
Sen bana bunu, bunu, bunun için mi yaptın? Hani lan teaser için yaptırmıştın pezevenk ya?
Kanki çok güzel oldu, güzel oldu.
Siktir git ya.
Nasi onu da koyarız.